Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım konu pelvik konjesyon sendromu. İsmi çok garip biliyorum. O yüzden bu ismi ben Türkçeleştireceğim. Aslında Türkiye'de, yani ülkemizin genelinde bu ismi Türkçeleştirmemiz lazım. Çünkü bilinen bir hastalık değil. İsmi değişik olduğu için direkt İngilizceden çevrilmiştir. Olduğu gibi de kullanıyoruz biz tıp camiasında. O yüzden bilinirliği de çok düşük oluyor bu kelimenin. Bu pelvik konjesyon sendromunu rahim ve yumurtalık varisleri olarak çevirmek istiyorum. Buradan sonra da anlatacağımız konular hakkında daha sonraki günlerde karşımıza çıktığı zaman da ben yine rahim ve yumurtalık varisi olarak tanımlayacağım bu hastalığı. Toplumda çok sık gözükmesine rağmen çok fazla bilinmiyor. Bana başvuran hastaların genelinde kadın doğum polikliniklerine başvurmuşlar ve bir çözüm bulamamışlar bu hastalar. Nasıl oluyor bu pelvik konjesyon, yani rahim ve yumurtalık e, varisleri dediğimiz hastalık nasıl oluyor? Bunlar genelde bir veya daha fazla doğum yapmış genç kadınlarda veya yıllar ve yıllar öncesinde başlamış oluyor. E, karın alt kesim ve pelvis dediğimiz leğen kemikleri bölgesinde akşamları ve geceleri artan şişkinlik, dolgunluk hissi, geceleri acaba ben lavaboya gitsem rahatlar mıyım, abdeste çıksam rahatlar mıyım gibi hislerle karakterize bir hastalık. Ağrı oluyor ve dolgunluk, şişkinlik oluyor. Ama bunlarda çok daha farklı bir bulgu var ve hastaların hemen hemen neredeyse hepsinde gözüküyor. Hanımefendiler, bayan hastalarımız, tabii bu bayanlarda gözüken bir hastalık, rahim ve yumurtalık dediğimiz için hanımefendiler, bayan hastalarımız eşlerini kendisine yaklaştırmak istemiyor. Sebebi ise varislerde ödem olur. Ödem ise vajen duvarlarını hassas bir hale getiriyor. Cinsel ilişki esnasında çok şiddetli, yanıcı, batıcı, delici tarzda ağrı hissediyorlar. Zaman içerisinde bu cinsel soğukluğa sebep oluyor. Bu yüzden kadınlar uzaklaşmak istiyorlar, kaçmak istiyorlar eşlerinden ve bu çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Eşler bunun kendisinden kaçtığını, kendisini sevmediğini düşünerek ilişkiler tehlikeye giriyor. Çok hastamız gelmiştir bize. Tedavisinden sonra gelmiş burada birçok hastamız ağlamıştır. Hocam evliliğimi kurtardınız, hocam psikolojimi kurtardınız, hocam eşimin psikolojisi çok iyi, benim psikolojim çok iyi diyorlar. Şimdi bu hastalık nasıl bir hastalık diyeceğiz? Toplar damarların bir hastalığı bu. Toplar damarlarda gördüğümüz bir hastalık. Tanısını radyolojik, radyolojik olarak koyuyoruz. Renkli Doppler, M R, tomografi e, gibi parametreler kullanıyoruz. Fakat en sık kullandığımız parametre ve bana sorarsanız da e, en önemli parametre tomografi. Bilgisayar tomografiyle koyuyoruz. Hastalık nedir ki tanısını bu şekilde koyuyoruz biz? Hastalık rahim ve yumurtalıkların kanını toplayan toplar damarların genişleyerek variköz bir hal alıp bu bölgede ödem, ve sıvı birikmesiyle karakterize bir durum. Toplar damarlar atar damarlardan farklıdır. Atar damarlar içerisinde kapakçık yoktur. Toplar damarlar içerisinde kapakçık vardır. Fakat bir sebepten dolayı, bir sebepten dolayı ki bu sebep hemen hemen neredeyse her zaman gebelik, bu toplar damarlar genişlemeye başlıyor. Genişlediği zaman ayaktayken, oturur pozisyondayken aşağı kaçmaması gereken kan aşağı kaçmaya başlıyor. Ve yıllar içerisinde, on yıllar içerisinde rahim ve yumurtalık bölgesindeki vajen etrafındaki toplar damarlar genişliyor, ödem oluşuyor ve şikayetlerimiz başlıyor. Bunun tanısını tomografiyle koyuyoruz söylediğimiz gibi. Peki tedavisi nasıl yapıyoruz bu hastalığın? Tedavisi e, konusunda dediğim gibi insanlar genelde, aslında insanlar değil hekimlerimiz de, hekim arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da bu konuda çok bilgili değiller maalesef. Biliyorlar fakat unutuyorlar. Aklımıza gelmeyen bir hastalığın tanısını koyamayız. O yüzden aklımıza gelmiyor. Bu hastalıklarımız hemen hemen ortalama üç beş defa bu şikayetten dolayı kadın doğum polikliniklerine gitmişlerdir. Ve bir sonuç elde edememişlerdir, yorulmuşlardır, bıkmışlardır, artık gitmek istemiyorlar. Biz de bunun tanısını koyunca direkt e, hastalarımızın, hanımefendilerin gözleri parlıyor. Ama bir taraftan da acaba yine mi yanılıyorum gibi bir kuşkuya kapılıyorlar. Biz bunları gözlerinde görebiliyoruz hastalarımızın. Ee, daha, e, biz bu hastaları ikna ediyoruz, anlatıyoruz bu hastalığın kaderi olmadığını, yaşamın daha konforlu hale gelebileceğini ve e, hastalarımızı anjiyo ünitesine alıyoruz. Yaklaşık yarım saatlik bir işlemle herhangi bir sedasyon ve ya da e, genel anestezi uygulamaksızın kasık bölgesinde küçücük bir insülin enjektörüyle lokal bir uyuşturucu e, yaparak hastanın e, kasık toplar damarından yumurtalık toplar damarlarına ulaşıyoruz ve buradaki bozuk toplar damarı yok ediyoruz. Yeni yolaklar oluşturuyoruz. Bu hastanın farkında olmadığı, yani bu biz bu tedavi yaparken hasta bu süreçlerin farkında değil. Bizimle sohbet ediyor, gülebiliyor, hikaye anlatabiliyor. Ağrı yok bu işlemde dediğimiz gibi. Çok rahat bir şekilde yarım saat içerisinde hastaların tedavisini bitirdikten sonra hastanın ilk gün için çok hafif bir ağrısı olabilir. Onun için basit bir ağrı kesici veriyoruz. Hasta işlemden bir saat sonra evine gidebilir, günlük yaşamına dönebilir diyoruz.